Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çok lezzetli, harika bir kalabalık misafirleriniz için hazırlayabileceğiniz salata yapacağız. Hem yoğurtlu hem bol sebzeli güzel bir salata. Salatamız için ilk önce sebzelerini sotelemek ile işe başlıyorum. Gördüğünüz gibi havucum var. Rendelenmiş 7 adet orta boy havucu tavaya koyuyorum. Havuçların hepsini tavaya koyduktan sonra bir diğer tavaya da 7 adet büyük küp doğranmış kapya biber koyuyorum. İkisini ayrı ayrı tavalara koyuyorum. Bir çay bardağı yağ kullanıyorum. Yarısını havuca, yarısını biberlere ekliyorum ve bunları ocağa koyup ikisini birlikte pişiriyorum. Daha doğrusu soteliyorum. Böyle diriliğini kaybedinceye kadar hem havucu hem de kapya biberi soteliyoruz. Bu aşamada üzerine tuz ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz havuca ekliyorum. Aynı ölçüde 1,5 tatlı kaşığı tuz da kapya bibere ilave ediyorum. Birlikte yumuşayıncaya kadar soteliyorum. Ara ara karıştırarak tamamen yumuşayıncaya kadar sotelememiz gerekiyor. Çok fazla kavrulup tamamen böyle kaybolmasını da istemiyorum. Böyle tamamen yumuşaması yeterli. Böyle kızarmasına gerek yok. Onu da söylemek istiyorum. Diriliğini kaybetsin, yumuşasın, böyle biraz kavrulsun bizim için yeterli olacak. Bakın havucumuz sotelendi. Şöyle görüyorsunuz. Bu kadar pişmesi bizim için tamam demektir. Soğuması gerekiyor. Çok fazla öldürmemeye özen gösteriyoruz bu yüzden. Bakın kapya biberi de buraya koyuyorum. Bunu da kontrol ediyorum. Bu da gayet güzel sotelendi, yumuşadı. Bu da tamam demektir. Bunu da alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Böyle biraz daha yumuşak olmasını istiyorsanız, daha çok yumuşak seviyorsanız tabii ki bir miktar daha pişirebilirsiniz. Fakat hafif diri kaldığında daha güzel içinde lezzetini veriyor. Şimdi onları soğumaya bırakıyorum ve ayrı bir tencereye bol su koyup kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra üzerine 2 paket yıldız şehriyeyi ekliyorum.
Şehriye ilave ettikten sonra bakın hafif diri kalacak şekilde pişiriyoruz. Çok fazla pişirmeyelim. 5-10 dakika haşlamamız yeterli. Bir tık diri kalsın lütfen, buna dikkat edelim. Ve ocaktan aldıktan sonra da soğuk suya tutup suyunu süzdürelim. Geniş büyük bir kap tercih ediyorum. Kabın içine ilk önce 5 su bardağı yoğurt koyuyorum. 1 su bardağı mayonez ekliyorum. 5-6 diş rendelenmiş sarımsak ilave ediyorum. 1 demet doğranmış dereotu ekliyorum. Buraya tuz ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı tuz da buraya ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Yoğurdu bu şekilde güzelce karıştırarak hazırladım. Haşlayıp soğuk suya tutup süzdürdüğüm şehriyeyi ilave ediyorum. Yoğurtlu salatalarda mutlaka biraz diri bırakmaya özen gösterelim. Bir tık diri olduğunda çok güzel sonuç alıyoruz. Yoğurt da çektiği için böyle içinde tam kıvamında oluyor. 15-20 adet de doğranmış turşumu ekliyorum, kornişonu. 2 su bardağı haşlanmış mısırını ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Salatamız gayet güzel karıştı. Salatayı şimdi servis kabına koyuyorum. Büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Hazırlamış olduğum yoğurtlu kısmında bir parmak olacak şekilde salatamdan tepsiye yerleştirip düzlüyorum. Dilim dilim servis yapacağız. Sotelemiş olduğum havuçtan buraya koyuyorum. Üzerini kaplaması gerekiyor. Bir tane böyle büyük borcam, bir de küçük ufak bir borcam kaba hazırladım. Bunu da söylemek istiyorum. Böyle 15-20 kişiye yetecek bir salata tarifi var burada. Tabii ki malzemelerinizi kişi sayısına göre azaltabilirsiniz. Üzerine havucu eşit bir şekilde koyup yaydıktan sonra tekrar bir parmak olacak şekilde yoğurtlu olan kısmından üzerine koyuyorum. Üzerini güzelce düzledim. Şimdi sotelemiş olduğum biberlerim var. Bundan üzerine koyuyorum.
Kapya biberi üzerine koyduktan sonra mısır serpiştiriyorum. Üzerinin süslemesi tamamen size kalmış. Ekstra mısır ilave etmek zorunda değilsiniz. Fakat çok yakıştığı için tekrar mısır ilave ettim ve kenarlarına bir miktar dereotu. Salatamız gördüğünüz gibi hazır. Bir büyük dikdörtgen borcam ve bir tane de onun yarısı kadar küçük borcam. Gördüğünüz gibi bol bereketli bir tarif, 15-20 kişiye rahatlık ile yetecek bir salat oluyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra bir miktar dinlendirirseniz eğer sonuç çok güzel olacaktır. Salatayı bir saat dinlendirdikten sonra servis tabağına alıyorum. Bakın. Bir saat dinlenmesi yeterli gelecektir. Çok uzun sürede dinlendirmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi pasta gibi dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Lezzetli ve içi hem bol sebzeli hem şehriyeli nefis bir salata oluyor. Mutlaka denemenizi öneririm bu güzel lezzeti. Denediğinizde siz de göreceksiniz ne kadar güzel, lezzetli ve sunumunun şık olduğunu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.